İş kazaları. Çoğumuzun aklına ne geliyor? Ya bir anlık dikkatsizlik ya da kötü şans işte, değil mi? Ama aslında durum hiç de öyle değil. Hiçbir kaza, hani derler ya, gökten zembille inmez. Her birinin arkasında aslında fark edilmeyi bekleyen bir sürü ipucu, adeta bir hikaye var. İşte şimdi gelin o kazanın ardındaki gizli hikayeyi, o domino taşlarını bir bir ortaya çıkaralım. Şöyle bir düşünün, eminim çoğumuz yaşamışızdır. Ayağınızın kaydığı, başınızın hemen yanından bir şeyin vız diye geçtiği o anlar. İşte bu anlar aslında şanstan çok daha fazlasını ifade ediyor. Bu ucuz atlatmalar aslında yaklaşan bir tehlikenin habercisi. Adeta büyük bir kazanın meydana gelmesinden önceki son uyarılar, en değerli ipuçları. Şimdi bu ipuçlarını bir araya getirerek bir kazanın adım adım nasıl göz göre göre geldiğine bakalım.
Peki bir kazayı oluşturan temel unsurlar nelerdir? Bu sorunun cevabı aslında iki temel kavramda yatıyor. Hadi bu konuya şöyle bir dalalım.
İşte karşınızda kazaların iki başrol oyuncusu: tehlikeli durum ve tehlikeli hareket. Tehlikeli durum çalışma ortamındaki bir risktir. Yani bozuk bir alet, yetersiz aydınlatma gibi şeyler. Tehlikeli hareketse tamamen bizimle ilgili. Bizim bu riski bile bile sergilediğimiz güvensiz davranışlar. Gelin şimdi bu ikili bir araya gelince nasıl bir felakete davetiye çıkarıyor somut bir örnekle görelim.
İşte hikayemizin başlangıcı. Gözden kaçmış, belki ihmal edilmiş, paslı ve arızalı bir kaldırma ekipmanı. Bu, ortamda sessizce bekleyen tehlikeli bir durum. Henüz bir sorun yok gibi görünüyor ama o potansiyel orada duruyor. Ve işte denklemin ikinci parçası sahneye çıkıyor. Tehlikeli hareket. Çalışanlar var olan bu tehlikeli duruma rağmen askıdaki bir yükün tam altına girerek dev bir risk alıyorlar. Yani tehlikeli davranış tehlikeli durumla buluşuyor.
Ekipman çatırdıyor, yük düşmeye başlıyor ama şans eseri kimseye isabet etmiyor. İşte bu kritik anın bir adı var: ramak kala. Yani ucuz atlatma. Bu sistemin verdiği son uyarıdır. Bir sonraki sefere bu kadar şanslı olunmayacağının sinyalidir.
Ve maalesef o ramak kala uyarısı göz ardı edildiğinde kaçınılmaz son geliyor. Tehlikeli durum ve tehlikeli hareket bir araya gelerek önlenebilir bir felakete, yani iş kazasına neden oluyor. Gördünüz mü? Bu bir anlık bir olay değildi. Adım adım gelen bir zincirleme reaksiyondu.
Bu anlattığımız tek bir hikayeydi. Peki ya büyük resim? Rakamlar bize bu zincirleme reaksiyon hakkında ne gibi şaşırtıcı gerçekler sunuyor dersiniz? Bu rakam gerçekten çok çarpıcı. Yapılan araştırmalara göre iş kazalarının %98'i önlenebilir nitelikte. Evet, yanlış duymadınız, %98'i. Bu ne demek biliyor musunuz? Kazalar kader değil, kazalar doğru adımlarla engellenebilir demek. Bu veriyi daha iyi anlamak için kaza piramidi teorisine bir göz atalım. Bu piramit, kazaların arkasındaki matematiği resmen gözler önüne seriyor.
İşte Heinrich'in o meşhur piramidi, tıpkı bir buzdağı gibi. Bu model bize diyor ki her büyük ve yıkıcı kazanın aslında çok daha geniş bir temel üzerinde yükseliyor. O gördüğümüz büyük kazalar buzdağının sadece suyun üzerindeki ufacık bir kısmı.
Şimdi piramidin en alt katmanına yani temeline odaklanalım. Her bir büyük kazanın temelinde yaralanmayla sonuçlanmayan tam 300 tane ramak kala olayı yani ucuz atlatma yaşanıyor. 300 kez kıl payı kurtuluyoruz.
Piramitte bir basamak yukarı çıktığımızda ne görüyoruz? Bu 300 ramak kala olayı 29 tane küçük yani hafif yaralanmalı kazaya zemin hazırlıyor. Gördüğünüz gibi uyarıların dozu giderek artıyor.
Ve en tepede, tüm o 300 ucuz atlatma ve 29 küçük kazanın sonunda o tek bir büyük, ağır yaralanmalı veya ölümcül kaza meydana geliyor. Yani en kritik nokta şu ki, büyük bir felaket yaşanmadan önce sistem yüzlerce kez uyarı veriyor. İşaretler aslında her zaman orada.
Madem ki işaretler her zaman orada, o zaman bu uyarıların gücünü nasıl kullanabiliriz? Sorunu anladık, şimdi çözüme odaklanma zamanı. Tekrar ramak kala kavramına dönelim. Bu, kaza zincirini kırmak için elimizdeki en güçlü anahtar. Hasar veya yaralanma olmadığı için önemsiz gibi görünüyor belki ama aslında bir sonraki sefere ne olabileceğinin en net resmini çiziyor. Peki bu olaylar günlük hayatta nasıl karşımıza çıkar? İşte birkaç tanıdık örnek. Yukarıdan düşüp tam yanınıza isabet eden bir cisim. Yetersiz ışıkta ayağınıza takılan o kablo. Bu anların hepsi iyi ki bir şey olmadı deyip geçilecek anlar değil. Derhal önlem alınması gereken çok ciddi uyarılardır.
Bu söz durumu mükemmel bir şekilde özetliyor aslında. Felaket ile şans arasındaki o ince çizgi bizim bu olaylara ne kadar dikkat ettiğimize bağlı. O birkaç saniyeyi veya o birkaç santimetreyi lehimize çevirmek bizim elimizde.
Ve bakın, burası gerçekten çok ama çok önemli. Bu ramak kala olaylarını bildirmek, birini ispiyonlamak, şikayet etmek falan değil, sakın öyle düşünmeyin. Olay tam tersi. Bu gelecekte bir arkadaşınızın, hatta bizzat kendinizin canının yanmasını önlemek için atılmış bir adımdır. Bir nevi birbirimizi kollamaktır. Tam bir ekip işi yani. Peki tüm bu öğrendiklerimiz bizi nereye götürüyor? Tek bir hedefe. Kazalardan tamamen arınmış güvenli bir çalışma ortamına. Sıfır kaza felsefesi bir hayal değil, aslında ulaşılabilir bir hedef. Ama bu hedefe ulaşmanın yolu bu dört basit ama çok güçlü adımdan geçiyor. Bu sadece bireysel bir çaba değil, hep birlikte kolektif bir çaba gerektiriyor. Herkesin katılımıyla mümkün.
İşte bu hepimizin ortak hedefi olmalı. Bu sadece bir tabela değil, bir taahhüt. Herkesin işe geldiği gibi sağlıklı ve sapasağlam bir şekilde evine dönme hakkını güvence altına alma sözüdür.
Peki, tüm bunları konuştuktan sonra size son bir soruyla bitirelim. Bugün iş yerinizde şöyle bir etrafınıza baktığınızda, o devasa kaza piramidinin en altındaki o küçücük, önemsiz gibi görünen hangi taşı yerinden oynatabilirsiniz? Hangi küçük riski fark edip düzeltebilirsiniz? Unutmayın, en büyük felaketler, o en küçük, en boş ver denilen ihmallerden doğar.